Bugün konuklarımız yepyeni bir Honda City ve 2018 model bir Honda Civic. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Yeni bir B sınıfı sedan mı yoksa ikinci el bir C sınıfı sedan mı sorusunun karşılığını bulmaya çalışacağız ama bu bir kim geçer sonuçlu video olmayacak. Yani bunların ikisinden bir tanesinin daha iyi olup olmadığını size söylemeyeceğim. Çünkü bunun kararını vermek size kalmış. Pek tabii ki ikinci el bir otomobil satın almak ya da yeni bir otomobil satın almak sizin vermeniz gereken kararlardan bir tanesi. Size bu konuda yardımcı olmak için söyleyebileceğim tek şey, ikinci el otomobil satın almayı planlıyorsanız yapmanız gereken şey bir kişinin ceketini alıp çıktığında kapının duvar olacağı yerlerden uzak durmanız. Kurumsallara gidin, biraz daha oturmuş yerlere gidin. Mesela bu yanındaki Honda Civic'in üretici garantisi bitmiş durumda ama satın alırsanız eğer Otoshops'un garantisi altında olacak. Dahası isterseniz uzatılmış garantide satın alabilirsiniz bu otomobil için. 14 gün içerisinde de iade edebilirsiniz mesela, sorgusuz sualsiz geri verebilirsiniz otomobili. Böyle imkanlar sunar size ikinci el kurumsallar ve sizi kandırmaya çalışmazlar. Çünkü kaybedecekleri çok fazla şey olur kurumsalların. Bu nedenle de belki kurumsalları tercih etmeniz çok daha iyi olacaktır. Otoshops ve benzerleri sizin için daha iyi adresler olacaktır. Dediğim gibi ama bu karar tamamen size kalmış. Peki elimizde neler var? B sınıfında bir sedan, Honda'nın yeni sedan atılımının parçası olarak ülkemize tekrar giriş yaptı Honda City. Honda City'nin yapmaya çalıştığı şey aslına bakarsanız Civic'in fiyatlarına erişemeyenlere bir sedan otomobil sunmak, sedanın kullanışlılığını sunmak ve bu çerçevede de kalmaya çalışıyor. Çok fazla süslenmiş bir otomobil değil. Bunu zaten tasarımlarından da herhalde anlarsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz ya da hangisini beğenirsiniz. Bu tabii size kalmış ama bunu dışından bile anlamak çok da zor değil herhalde otomobillerin. Civic ise bildiğiniz bir kompakt sınıf sedan. Zaten bu sınıfın en güçlü modellerinden bir tanesi. Honda'nın çok güçlü olmak istediği, çok fazla rekabetin olduğu bir alan burası ve bu rekabet içinde tabii Honda kesenin ağzını da açıyor. Daha fazla yatırım da yapıyor. Sonuç itibariyle Civic'e daha fazla para harcanmasının karşısında Civic'e daha fazla para ödüyorsunuz. City de size temel ihtiyaçlarınızı görecek bazı özellikler sunmayı hedefliyor ve bu yapılırken de maliyetler de göz önünde bulundurulmuş, biraz daha uygun fiyat etiketine sahip olması planlanmış bir otomobil. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Honda City, Honda Civic, bakalım ne özellikler sunuyor size, bakalım hangisi size daha iyi hizmet edebilecek. Bunların hepsini anlatmaya çalışacağım bu videoda. İki otomobilin boyutlarını kağıt üzerinde incelemek, hizmet etmeye çalıştıkları şeyler hakkında tam olarak fikir vermiyor. Honda City'nin boyu 4 metre 56 santim. Buna karşılık bu bir önceki nesle ait Honda Civic'in boyu da 4 metre 64 santim. Arada 8 santimetrelik bir fark var. Kayda değer bir fark ama sınıf farkı oluşturacak kadar değil. Çünkü Honda Civic'in de 4 metre 56 santim civarında boya sahip rakipleri mevcut. Sonuçta size verdikleri karşılıklar da 3 aşağı 5 yukarı aynı oluyor. Hatta bu iki örnekten yola çıkarak neredeyse tamamen aynı oluyor. Honda City'nin bagaj hacmi 519 litre. Bagaj kapağını ısrarla açmanız gerekiyor. Bütün yayını yukarıya kaldırmanız gerekiyor orada kalması için. Buna karşılık Honda Civic'in bagaj hacmi de tam olarak 519 litre. Yani birebir aynı bagaj hacimlerine sahip bu iki otomobil.
Bagajların kullanışlığı konusunda Honda City'nin bazı avantajları var. Çünkü arkada torsiyon çubuğu olduğu için çok az yer işgal ediyor süspansiyon sistemi. Bu sayede de yükleme alanı biraz daha geniş. Genişliği biraz daha fazla. Yani yüklemesi biraz daha kolay olacaktır. Buradaki Honda City'de ise arkada çok kollu aks var. Bu biraz daha fazla yer işgal ediyor. Bagajın dibine doğru biraz daralıyor. Bagaj hacmi kullanmak için biraz daha akıllıca çözümler üretmeniz gerekecek. Biraz daha farklı yükler belki de almanız gerekecek. Yanınıza tatile çıkarken bunları düşünmeniz lazım. Bagajların ağızları konusunda da Honda City'nin biraz daha avantajı var ama bunlar küçük avantajlar. İkisinde de çok fazla arkaya doğru gelen arka camlar bulunuyor. Bu nedenle bagaj ağızları biraz daralıyor. Sonuç olarak iki otomobil size 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde hizmet edecek. Ufak tefek farklılıklar var. Mesela Honda Civic'in gördüğünüz gibi bagaj kolları plastiklerle kapatılmış ya da arka koltukları katlamak için burada kollar bulunuyor. Bunlar sadece kilitleri açıyor. Koltukları oradan yatırmanız gerekiyor ama böyle ufak tefek farklılıklarla biraz daha fazla kullanışlık bir üst sınıftaki araçta sunulmuş. O zaman bakalım arka koltuklarda neler var? Farklar açılacak mı orada? İlk olarak Honda Civic'in arka koltuklarındayız. Bu otomobilin aks mesafesi 2 metre 70 santim zamanında bile rakiplerinden biraz daha öndeydi bu konuda. Bugünlerde artık yeni çıkan rakiplere biraz daha fazlasını veriyor. Hatta yeni nesil Honda Civic'te 2 metre 73 santimlik aks mesafesi geliyor. Sonuçlar ilk günden beri işte kötü değildi aslına bakarsanız ki görüyorsunuz siz de. Benim boyum 1.75. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gayet güzel bir diz mesafesi bulunuyor. Ayağımı ön koltukların altına doğru da uzatabiliyorum ama bunun çok da gerek yok aslında. Çünkü bol bol ayak boşluğum bulunuyor önümde. Baş mesafesi yönünden öyle çok iyi değildir bu otomobil çünkü kupevari bir tavan çizgisi var. Erken alçalan bir tavan çizgisi var. Bu araçta bir sunroof bulunuyor. Onun kapladığı yer hemen başımın önünde. Tam başımın üstünde makul bir alan var. Benden biraz daha uzun boylularda rahat edebilir. Yine de öyle çok cömert bir baş mesafesi bulamayacaksınız. Kalite konusunda tabii ki sert plastikler bulunuyor ama dekoratif unsurlarla biraz daha iyileştirilmeye çalışılmış. Bu araçta mesela deri benzeri bir kaplama bulunuyor. Bunun hoş dikişleri var. Saklama alanlarına geçelim. Güzel bir kapı içi cep bulunuyor. Sürücü koltuğunun arkasında değil ama yolcu koltuğunun arkasında bir cep bulunuyor. Orta bölümde havalandırma çıkışı, USB portu vesaire bulunmuyor bu otomobilde. Bu sınıfta aslında bulunması gereken şeylerdi bunlar ama burada sunulmuyor bunlar. Orta yükseklikte bir şaft tüneli bulunuyor. Orta bölüme geçtiğinizde ön koltukların kızakları önde. Rahatça ayaklarınızı şaft tüneline yakın bir şekilde tutabiliyorsunuz. Minder yumuşak, sırtlık yumuşak. Yani burada bir yetişkin seyahat edebilir. Yanda iki yetişkin de varken. Otomobillerin genişliklerinde farklar var. Birazdan size onları da anlatacağım. Bu tarafa geri döndüğümüzde bir kol dayanağı bulunuyor. İki tane bardaklık var. Kol dayanağı bir yerde sabitlenmiyor. Mindere kadar iniyor. Isofix bağlantılar içinde yuvalar var. Ve bu yuvaların da örtüleri var. Çok da kullanışlı değil bunlar. Bakalım Honda City'de neler var? O tarafa geçelim.
Şimdi Honda City'nin arka koltuğundayız. Bu otomobilin aks mesafesi 2 metre 60 santim, yani ağabeyinden, bir önceki nesle ait ağabeyinden 10 santimetre daha kısa aks mesafesine sahip. Bunun sonuçları nedir diyecek olursanız aslında pek bir sonucu yok. Benim boyum 1.75. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi Civic'ten geride kalır bir diz mesafesinden bahsetmiyoruz. Gayet iyi diz mesafesi bu sınıf için oldukça iyi denilebilir ama ilginç bir şekilde B sınıfındaki sedanların genelde arka koltuk diz mesafeleri böyle güzel oluyor. Yine ayağımı koltukların altına doğru uzatabilirim ama çok fazla yer yok orada artık. Zaten ayak boşluğu oldukça ferah olduğu için de buna ihtiyaç yok. Baş mesafesi konusunda yine Civic'le benzer bir durum var. Civic'ten biraz daha kısıtlı baş mesafesi. Bu araçta bir sunroof yok. Açılır tavan vesaire yok. Yani tavanı işgal edecek bir şey de yok. Ama erkenden alçalan tavan çizgisi burada da etkin oluyor. Baş mesafesi konusunda ağabeyinden biraz daha geride kalıyor. Bu koltuklar biraz daha yüksek konumlu. Civic'te biraz daha gömülerek oturuyorsunuz. Burada biraz daha taburede gibi hissediyorsunuz herhalde. Orada koltukta oturuyorsunuz. Burada sandalyede oturuyorsunuz gibi anlatabilirim belki de bunu. Bu yükseklik farkını bu da baş mesafesine etki ediyor pek tabii ki. Kalite konusunda burada da yine sert plastikler var ama tabii ki Civic'tekinden daha düşük kaliteli olduklarını hissettiriyorlar. Dekoratif unsurlar da burada çok daha az. Bu araç en üst donanıma sahip olmasına rağmen sadece tekstil bir kaplamayla yetinilmiş. Kalite algısı konusunda böyle farklar olması çok doğal. Zaten kokpitte bunu daha belirgin bir şekilde göreceğiz birazdan. Saklama alanları. Burada yine güzel kullanışlı bir kapı içi cep bulunuyor. Yine sürücü koltuğunun arkasında değil ama yolcu koltuğunun arkasında bir cep bulunuyor. Ek olarak da burada bir saklama alanı daha bulunuyor. Ufak tefek eşyalarınızı koyabilmek için bir bardaklık gibi bir alan. Altta küçük bir saklama alanı daha var. Yani saklama alanları konusunda Civic'ten daha iyi diyebiliriz City için. Oldukça alçak bir şaft tüneli bulunuyor ama bu bölüm çıkıntı yaptığı için, bardaklık çıkıntı yaptığı için geçmek biraz daha zahmetli olabilir belki de. Orta bölüme geçtiğinizde şaft tünelinin kenarları tamamen düz değil Civic'tekin. Aksine bu nedenle şaft tünelinden bayağı açık tutmanız gerekiyor. Ayaklarınızı yan taraftakilerin bacak boşluğundan çok fazla çalmanız gerekiyor. Minder biraz şişkin, sırtlık biraz şişkin. Burada baş mesafesi oldukça azaldı. Bir diğer konu, asıl önemli olan konu, bu iki otomobilin evet boyutları, dış boyutları çoğunlukla birbirine yakın ama genişlikler arasında önemli bir fark bulunuyor. 5 cm daha geniş Honda Civic, Honda City'ye göre. Bu ne demektir? 3 yetişkin burada oturacaksanız eğer genişlikteki o 5 santim size çok çok iyi hizmet edecektir. Boyda 5 santim o kadar büyük farklar oluşturmaz ama aks mesafesinde ve genişlikte oldukça büyük farklar oluşturur 5 santim ve burada da onu çok rahat bir şekilde hissedeceksiniz. Yanda çocuk koltuğu varsa mesela burada bir yetişkin seyahat edemez ya da 3 yetişkin burada seyahat ederken bayağı bir sıkışmaları gerekecektir. Bu en önemli konu zaten iki otomobil arasında arka koltuklar yaşam alanları konusunda. Bu tarafa geri dönecek olursak yine bir kol dayanağı bulunuyor. Yine kol dayanağı mindere kadar iniyor. Bardaklıklar var. Isofix bağlantıları için herhangi bir yuva yapılmamış. Minderle sırtlığın arasında bir yerlerde onları bulmanız gerekiyor. Sonuç itibariyle baktığımızda Honda Civic'in arka koltukları özellikle genişlik açısından daha iyisini sunuyor. Daha konforlular, daha rahatlar koltuklar. Böyle baktığınızda arka koltuklarda Honda Civic size daha iyi hizmet edecektir. O zaman direksiyonlara geçelim. Kokpitlerde neler var? Sürüşlerde neler var?
En büyük farkların orada çıkması tabii ki beklenebilir. Onları anlatayım size. İlk olarak Honda Civic'in direksiyonundayız. İç mekanlardan burada bahsedeceğim. Sonra City'ye geçtiğimizde diğer özelliklerden, sürüş özelliklerinden bahsedeceğiz biraz. Arada nesil farklılığı var. City sonuç itibariyle bir sonraki nesle ait bir otomobil. Bu içinde bulunduğumuz bir önceki nesle ait bir otomobil. Bunun City'ye fayda sağlayacağını düşünebilirsiniz ama tam olarak öyle değil. City düşük maliyet için üretilmiş bir otomobil olduğu için. Çok da aslına bakarsanız son nesil Honda modellerinin özellikle Avrupa'daki satılan Honda modellerin özelliklerine sahip değil. Civic'ten başlayalım anlatmaya. Zaten sevilen bir kokpit tasarımıydı bu. Kullanışlı bir kokpit aslına bakarsanız. Kalitesi zamanına göre oldukça iyiydi. Şu anda bile güncel rakipleriyle aşık atabilecek durumda bu otomobil. City'ye geçtiğinizde kalite hissi konusundaki farkları çok rahat hissedebiliyorsunuz. Malzemelerin seçimleri olsun, dekoratif unsurlar olsun, süslemeler olsun. Bunların hepsini de çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz aradaki kalite farkını, kalite hissi farkını özellikle. City de size çok güzel bir şekilde hizmet edecek bir otomobildir aslına bakarsanız. Dokunduğunuz yerlerdeki malzemeler güzeldir. Mesela havalandırma kumandaları çok güzeldir. Hisleri çok güzeldir havalandırma kumandalarının. Böyle baktığınızda bazılarına göre dağlar kadar fark var. İki otomobilin kalite algısı konusunda bazılarına göre de muhtemelen hiçbir fark olmayacaktır. Sadece vitesi takarım giderim diyenler için çok da bir şey fark etmeyecektir diye düşünebiliriz herhalde kokpitler konusunda. İçeriklerine geçelim. Büyük ekranlar iki modelde de satın alınabilecekler arasında. Bu ekranlar arasında mesela Civic'te kullanılan bir önceki nesil Honda Bilgi Eğlence Sistemi. Bugünlerde sadece CR-V'de kullanılıyor bu sistem. Biraz tepki süreleri uzun olabilir. Bazı menülerde gezerken, bazı uygulamalara girerken özellikle biraz daha hızlı olmasını tercih edebilirdiniz. Bazen de kullanım karmaşası yaratabilir. Biraz öğrenmek gerekir. Makyaj öncesindeki versiyonlarda örneğin fiziki düğmeler yok. Tamamen dokunmatik düğmeler var. Bunları kullanmak da yine pek o kadar kolay değil özellikle sürüş sırasında. Bunlar tabii makyaj dediğim gibi değiştirilen şeyler arasında orada artık fiziki bir düğme devreye girmişti. Buna karşılık Honda City'ye geçtiğinizde bambaşka bir bilgi eğlence sistemi arayüzüyle karşılaşıyorsunuz. Düşük maliyetli olsun diye tasarlanmış bu belli. Sadeleştirilmiş, oldukça sadeleştirilmiş. Pek öyle gösteriş yapan bir bilgi eğlence sistemi değil. Gayet olağan bir şekilde sıralanmış bazı düğmeler var. Onlarla işinizi görüyorsunuz. Normal fiziki düğmeler var seçimler yapmak için ama bu düğmeler nasıl anlatmak lazım? Mesela çevirmeli bir düğmesi yok Honda City'nin de. Onun yerine tuşlara basmanız gerekiyor. O da çok kullanışlı sayılmaz. Gösterge tabloları. Honda Civic'in orta bölümü dijital, yan tarafları Analog sayılabilecek gösterge tablosu mesela geliyor. Orta bölümde çok güzel bir şekilde bilgileri size aktarabiliyor. Güne de uygun bir dijital gösterge tablosu. Aslına bakarsanız artık 10 inçlik vesaire gösterge tabloları var. Onlar gibi değil, kabul etmek gerekir ki. Ama yine de havalı bir gösterge tablosu. İlk tanıtıldığı zaman da öyleydi. Şimdi bile öyle. Honda City'de ise standart bir analog gösterge alıyorsunuz. Ortasında küçücük bir ekran var. Gerçekten çok küçük bir ekran bu. Bazı verileri aynı anda göremiyorsunuz ekranın küçüklüğü nedeniyle. Keşke biraz daha büyük, biraz daha fazla veriyi aynı anda aktarabilen bir ekran en azından sunulsaymış. Honda City'de de işe yarayacakmış. Yani kullanışlık açısından, kullanım açısından bazı eksikleri var. O küçük ekranın saklama gözleri açısından iki otomobil birbirine çok yakın. Honda City'nin mesela kapı iç cebi biraz daha geniş. Honda Civic'inki biraz daha dar ama ikisinde de şişe koymak için ayrı bölmeler bulunuyor. Kat kat saklama alanları orta bölümde mesela iki otomobilin ortak yönlerinden bir tanesi. Honda Civic vites kolunun önünde çok güzel bir saklama alanı var. USB portları vesaireler kokpitin altında, bu saklama bölümünün altındaki bir katta bulunuyor. Honda City'de buna karşılık hepsi açık olan birkaç tane kat bulunuyor. Honda City'de kullanım biraz daha kolay. USB portlarına ulaşmak mesela çok daha basit. Sürüş sırasında Honda Civic'in USB portuna erişmek gerçekten de tehlikeli bile olabilir. Yolcu tarafından yapılması gereken bir işlem bu. Honda Civic'in kol dayanağın altındaki gözü farklı beklentileriniz için kullanmanız mümkün. İstediğiniz gibi organize etmeniz de mümkün. Ama burası sürekli açık kalıyor. Biraz daha belki gözden ırak tutmak istediğiniz şeyler için farklı bir yerde sunulsa iyi olabilirmiş. Onun için sadece kol dayanağının arkasını kullanmanız gerekiyor. Kokpitler için sonuca bağlayacak olursak Honda Civic burada farkını çok rahat bir şekilde hissettiriyor. Bunu kabul etmek gerekli. Buna karşılık Honda City'de işinizi görecek bir kokpit sunuyor. Ne kalite algısı konusunda öyle çok anormal bir eksikliği var. Kullanışlık konusunda bazı yerlerde Civic'ten daha iyi özellikler sunabiliyor. Böyle baktığınızda aslında Honda City'nin amacına ulaştığını söyleyebiliriz herhalde. Basit bir şekilde Honda City'nin derdi göz boyamak değil, sizin işinizi halletmek ve burada da onların tamamını yapmış. O zaman City'nin direksiyonuna geçelim. Bakalım sürüşte neler var, ne farklılıklar var, ne benzerlikler var iki otomobil arasında. Onları anlatayım. Siz de sonuçta karar verin hangi otomobil sizin için daha iyi olacak. Şimdi Honda City'nin direksiyonundayız. Artık sürüşlerden bahsedeceğiz. Motor seçenekleriyle başlayalım hemen. Bir önceki nesil Honda Civic'in geniş bir ürün yelpazesi, geniş bir motor yelpazesi vardı. İlk başlarda öyle değildi ama sonrasında pek çok farklı, birkaç tane farklı motor eklendi. Öncelikle tabii 1.6 litrelik atmosferik beslemeli motor en rahat bulabileceğiniz örnek. Bu motoru manuel şanzımanla, otomatik şanzımanla, hatta LPG'li olarak da fabrika çıkışı LPG'li olarak da satın alabiliyorsunuz. Ondan sonra aralarda bir yerlerde 1.6 litrelik dizel motor otomatik şanzımanla birlikte 9 vites tork konvertörlü otomatik şanzımanla birlikte ürün gamına dahil oldu ve 1.5 litrelik turbo beslemeli benzinli motor yine ürün gamına dahil olanlar arasında CVT otomatik şanzımanla birlikte. Burada ise konumuz 1.6 litrelik atmosferik beslemeli benzinli motor. Hem en sık bulabileceğiniz örnek hem de Bu demin kullandığım araçta da bulunan örnek. Honda City'de ise tabii o kadar çok çeşitlilik yok. Sadece 1,5 litrelik benzinli motor bulunuyor ve sadece otomatik şanzımanla üretiliyor, satılıyor daha doğrusu. Honda City. Peki elimizde neler var? 1.6 litrelik Honda motoru pek yeni bir motor sayılmaz. Vakti zamanının performans beklentilerine göre tasarlanmış bir motordur. 125 beygir güç, 152 Nm tork üretir bu motor. Buradaki motor yeni bir motor, yeni geliştirilmiş bir motor. 1,5 litrelik hacimden 121 beygir güç ve 141 Nm tork alıyor. Yani arada belirgin bir tork farkı var iki otomobildeki kullanılan motorlar arasında. İkisi de CVT şanzımanla birlikte sunuluyor bu motorların. Arada tork farkından başka bir de tabii ağırlık farkı var. Bunu tahmin edersiniz herhalde. Boyutlardaki ve üretim mantığındaki farklardan yola çıkarak bunu anlamak herhalde çok da zor değildir ama pek o kadar da fazla değil bu farklılık. Yaklaşık olarak 100 kilogram, 150 kilogram civarında bir ortalama farklılık bulunuyor. Honda City'lerin boş ağırlığı 1200 kilogramın biraz daha altındayken Honda Civic'lerin, bir önceki nesil Honda Civic'lerin boş ağırlıkları da 1300 kilogram biraz daha üzerinde. Dediğim gibi yaklaşık olarak 140-150 kilogramlık bir boş ağırlık farkı bulunuyor. Yolda hissettikleriniz boş ağırlık farkıyla ya da aradaki o 10 Nm'lik tork farkıyla açıklanabilecek türden değil. CVT şanzımanların çalışma şekilleri 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ama City mesela daha performansı daha canlı hissettiriyor. Bunun nedeni ise çok basit. Bu yeni geliştirilen motor hibritlerle de birlikte kullanılması için tasarlanmış bir motor. Bununla ilgili olarak belki son dönemin gerekleriyle ilgili olarak bu motorun alt ve orta devirleri bir atmosferik beslemeli motordan bekleyeceğinizden daha canlı, daha güzel tepkiler verebiliyor size. 1.6 litrelik motorsa üst devirlerde canlı olsun diye tasarlanmış. Değişken subap zamanlama sistemli vesaire bir motor. Turbo beslemeli motorlarla rekabet etsin diye tasarlanmış. Ama ne yazık ki turbo beslemeli motorlar tabii daha geniş bir bantta tork sundukları için daha mutlu eden, daha iyi akıcılık sunan motorlardır. Çok da başarılı olamamıştı açıkçası Honda bu konuda. Bu nedenle de alt ve orta devirleri pek canlı değildir motorun. Alt orta devirlerde biraz tutuk hissettirir. Eğer gerçekten performans isterseniz gaz pedalını sert kullanırsanız üst devirlerdeki canlılığı da biraz önce söylediğim gibi turbo beslemeli motorlarla yarışabilecek kadar iyidir. Hatta o kadar canlı üst devirleri turbo beslemeli motorlarda basitçe bulamazsınız. Turbo beslemeli motorlar daha çok orta alt devirlerde canlılık sunmak için tasarlanmıştır. Sonuç itibariyle en belirgin fark biraz önce söylediğim gibi City'nin performans hissi konusunda bu alt ve orta devirlerdeki canlılığı sayesinde performans hissi konusunda daha iyi olması. Kalkışlarda vesairelerde ne olur ne olmaz bilmiyorum açıkçası. Rakamsal olarak nerededir onu da bilmiyorum ama gaza her dokunduğunuzda daha fazla karşılık alıyorsunuz. Daha fazla canlılık hissediyorsunuz. Hatta bazen fazla bile gelebilir belki bu canlılık. Bunun da bir çözümü bulunuyor. Eco modu bulunuyor. İki araçta da var. Burada Eco moduna tercih ederseniz gaz pedalının hassaslığı biraz daha düşüyor. Yakıt tüketim açısından fayda sağlarken biraz da fazla konfor elde etmiş oluyorsunuz. O gereksiz canlılığı belki de biraz törpülemiş oluyorsunuz.
Performans açısından durumlar böyle, motor çekiş gücü açısından bakacak olursak durumlar böyle. Tüketimde neler var peki? Orayı da hemen anlatayım size. Honda Civic 1.6 litrelik benzinli motoru ve CVT şanzımanla birlikte 30-32 km saatlik ortalama hızlarla yaklaşık olarak 9 litre civarında yakıt tüketiyor. 9.1-9.2'lere de çıkabilir. Kullanım şeklinize göre biraz daha yükselebilir. Eğer LPG'li olarak kullanırsanız o zaman yaklaşık olarak bir %20'lik tüketim artışınız, litre bazlı olarak tüketim artışınız oluyor. Yakıt tüketim ortalamalarınız bu sefer 10-11 litrelere çıkıyor. 11 litrelere daha yakın bir ortalamaya çıkıyor bu bahsettiğim şehir içi hızlarda. Şehir dışına çıkıp sabit hızlı sürüşler yaparsanız, sakin de kalabilirseniz yakıt tüketimi ortalamanızı 7,5 litreler civarında düşürebiliyorsunuz. Buna karşılık Honda City şehir içi hızlarda 30-32 km saatlik ortalama hızla normal modundayken, Econ modunda değil, normal modundayken 7.1 litre yakıt tüketti benim en son ölçümümde. Econ modunu devreye aldığınızda 7 litrenin altında tüketimler elde edebiliyorsunuz. Bu alt devir canlılığı sayesinde bu elde ediliyor. Çünkü CVT şanzıman sürekli olarak 1000-1500 devir aralığında tutmayı başarıyor otomobili, motoru daha doğrusu. Bu sayede de yakıt tüketiminiz hep düşük kalıyor. Zaten o yüksek devirlere çıkmak da istemiyorsunuz. Şehir dışına çıktığınızda yakıt tüketiminizi 6.1-6.2 litre gibi düşünebilirsiniz. Yine Econ modunu kullanırsanız ve hızınızı korumak yerine sadece ilerlemeyi isterseniz, yani 120 km saat hızla başladığınız bir yokuşu 110-105 km saat hızla bitirmeyi göze alırsanız yakıt tüketiminizi 5,5 litrelere kadar düşürebiliyorsunuz. Yani sonuç olarak baktığınızda performans hissi açısından daha iyi olan buradaki motor şanzıman ikilisi yakıt tüketimi açısından da 100 kilometrede ortalama 2 litrelik bir fark ortaya çıkartıyor. LPG'li kullanımda 4 litreye kadar çıkabiliyor bu fark ama tabii pompa fiyatlarıyla aradaki farkı kapatmak olası olacaktır. LPG'li kullanımda o hesapları size bırakıyorum. Siz bakın ona, kullanım şeklinize göre size uygun olacak mı olmayacak mı? Sonuç itibariyle baktığımızda modern bir motor şanzıman ikilisi var burada ve tabii ki nispeten eski nesil olan motor şanzıman ikilisine göre bariz üstünlükleri de ortaya çıkıyor. Peki sürüşün geri kalanında neler var? Yine motor şanzıman ikilisinden biraz devam edeceğim müsaadenizle. Civic'in CVT şanzıman, iki otomobilde de CVT şanzımanlar var. Otomatik şanzıman tercih ettiğinizde sizde böyle bir tercih hakkınız yok ama Civic'te tercih hakkınız var. CVT şanzımanlar var. Civic'teki CVT şanzıman daha fazla vites değişim taklidi yapıyor. Hatta neredeyse tamamen vites değişim taklidi üzerine yoğunlaşmış bir şanzıman. Böylece kaçırma hislerini, kaçırmaya benzer sesleri hiçbir zaman duymuyorsunuz. City'deki şanzımansa bunu yarı zamanlı yapıyor diyebiliriz. Biraz kafasına göre, biraz sizin gaz emirlerinize göre çalışıyor. Mesela bazı hızlanmalarda vites değişim taklidi yaparken düşük talepli hızlanmalarda vites değişim taklidi yaparken sert basarsanız gaza o zaman devri sabitliyor bir yerde ve sonra yavaş yavaş hızlanmaya başlıyorsunuz. Klasik bir CVT şanzımanmış gibi davranıyor yani sonuç itibariyle. Diğer sürüş bölümlerine geçecek olursak bu pek tabi adil değil iki otomobili kıyaslamak. Sonuçta Civic Daha kompleks bir üretim. Herhalde bunu söyleyebilirim. İçerikleri, bileşenleri çok daha farklı tasarlanmış bir otomobil. Mesela çift pinyonlu direksiyon sistemi var Honda Civic'te ya da arkada çok kollu bağımsız aksı var. Böyle baktığınızda üretim amaçları zaten birebir farklı otomobillerin. Sonuçlara bakacak olursanız Civic'in sürüşü tabii ki neredeyse her hızda daha iyi hissettiriyor. Yine de City'nin çok önemli bir avantajı var. Çok önemli bir kozu var. City çok konforlu bir otomobil. Konfor konusunda sizi mutsuz etmeyecek bir otomobil. Bu konuda da çok başarılı. Bu konuda Civic'le de çok rahat bir şekilde yarışabilecek bir otomobil. Hem filtrelemesi çok iyi süspansiyon sisteminin hem de darbe emişi çok iyi. Bizim bozuk yollarımızda bile sizi hiçbir zaman rahatsız etmiyor bu otomobil. En önemli herhalde artılarından bir tanesi bu. Yani aradığınız şey konfor aslına bakarsanız Honda City size çok güzel bir şekilde hizmet ediyor. Madalyonun öbür tarafında performanslı sürüş vesaire, orada bu otomobilin pek bir kozu yok. Direksiyonu endirekt ayarlanmış. Öyle çok hassas bir direksiyon değil. Civic'in direksiyonu buna göre çok daha iyi ayarlanmış. Düşük hızlarda mesela daha kısa turlu bir direksiyon, yüksek hızlarda daha güzel besleyen bir direksiyon. Üstüne üstlük bunun tabii virajdaki performansları, virajdaki kontrol edilebilir kısımları var. City orada da çok fazla beslenmiş bir otomobil değil. Güvenlik sınırları içerisinde kalmaya çalışıyor. Size çok fazla alan bırakmıyor Civic'e göre. Böyle baktığınızda da kendi çizgisinde gitmeye çalışan bir otomobil diyebiliriz herhalde City için. Mesela iki otomobil arasındaki en belirgin farklardan bir tanesi Civic'in yüksek hızdaki düz gidiş kararlılığı City'den çok daha iyi. Tahmin edersiniz zaten bunu herhalde. Otoyolda sizi çok daha az yoran bir otomobil. Honda Civic çok daha az müdahale edilmesi gereken bir otomobil. Böyle baktığınızda da aradaki aslına bakarsanız sürüş farklılıklarını herhalde çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ses konforu konusunda Civic'teki lastik yuvarlanma gürültüleri City'den biraz daha fazla. Burada belki nesil değişiminin etkisi vardır. Bu araçta mesela kış lastikleri bulunuyor. Ona rağmen daha az lastik yuvarlanma gürültüsü duymaya devam ediyorsunuz. Çok belirgin bir fark var mı diyecek olursanız satın alım kararını engelleyecek ya da etkileyecek bir fark olduğunu söylemek zor ama evet, City'de biraz daha az lastik yuvarlanma gürültüsü duyabiliyorsunuz. Bu da nesil değişimiyle alakalı olan durumlardan bir tanesi olsa gerek. Sonuçta Honda'nın bakış açısı da değişiyor herhalde bazı şeylere. Durumlar böyle herhalde. 3 aşağı 5 yukarı sürüşte de ilgili konular böyle. Sonuca bağlayacak olursak demeyeceğim. Sonuca bağlamayacağım çünkü başta söylediğim gibi bir kazananı yok bu karşılaştırmanın. İkinci el bir otomobil, sıfır bir otomobil. Bunların hepsi size kalmış konular. Umarım her şeyi anlatabilmişimdir. Aklınıza bir soru geldiyse ya da anlatmadığım bir konu varsa merak ettiğiniz, tabii ki yorumlara yazabilirsiniz. Ben de cevap vermeye çalışırım. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. İyi bakın kendinize. Bay bay.